Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki size en son Brüj'e geldim ben, oteldeyim diye bırakmıştım. Şimdi e, devam ediyorum. Oteldeyim. Böyle otelle ilgili bir şey göstermek istiyorum. Burayı son dakika buldum bu arada. Çünkü üç kişiydik ve Brüj'de çok fazla yer kalmamıştı. Otele geldik ve burada böyle şeyler var.
Mesela şöyle cipsler falan, işte atıştırmalıklar da ücretsizmiş.
Ve
Aynı zamanda bu dolabın içindekiler de bedava.
aynen öyle ve burada bira var.
Aç bakalım neler var.
Hemen gösteriyorum. Hepsine dokunmayalım ama böyle meyve suyu, hayır aşağıda bira var.
Bira mı onlar, meyve suyu mu? Evet. Ben bunlardan akşam biraz,
Yani çünkü bu çok olası bir şey değil. Her yerde böyle bira falan vermiyorlar. Neyse biz şimdi geldik. Ee, biraz Brüj sokaklarına turlayacağız ama önce bir akşam yemeği yiyeceğiz. Yemeğe gidelim, sonra zaten yine birlikte olacağız bütün.
yani karnımız acıktı biraz, bir şeyler yemeye gidelim.
Aynen. Ya yemeğe gideceğiz diye evden çıktık, otel, otelden, otelden çıktık ama şey yürüyemiyoruz çünkü her gördüğümüz evin fotoğrafını çekmek istiyoruz. İnanılmaz güzel ya sokakları. <gasps> Dostlarımızın restoranına gidiyoruz, komşu Yunan restoranı. Şu an damak tadımıza en uygun bu var. Böyle kızartma kokuları da geliyor. Güzel.
Ama inşallah yer bulabiliriz ya.
Aynen. Çünkü cumartesi günü.
Var mı?
Yarım saat sonra.
Geliriz ya.
Ya, ya evet evet adımı aldı.
Yani beklenir.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Restorandan çıktık çünkü yer yokmuş ama rezervasyon yaptırdık. Yarım saat sonra yeniden geleceğiz. Ya Brüj'e bir gün yetmeyecekmiş bir, ya da iki gün. Bizim aslında bir buçuk iki günümüz var mı? Her sokağını.
Nüfusu yüz bin mi, yüz on bin mi ne? Çok da büyük bir yer değil.
Ama binaları çok eski.
Evet.
İnanılmaz güzel.
Şöyle göstereyim. Galata Kulesi gözüküyor tepeden.
Burayı çok beğendim ve muhtemelen bir daha geleceğiz biz buraya Arif. Burası çok güzel.
Bu arada bir film tavsiyesinde bulunalım.
<gasps> Ama onu böyle şeyin önünden yapmak istiyorum. Saat Kulesi'nin önünden. Şu anda değil.
Ha, In Bruges diye bir film.
Ya niye söyledin? Saat Kulesi'nin önünden yapacaktım dedim ya.
<laughs> Söylemeyecek miydim?
Tamam tamam söylüyorum. Arif söyledi çünkü kaçırdı keyfini. In Bruges benim en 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 çok sevdiğim filmlerden. Hani böyle olur ya bazen keşke izlemeseydim de yeniden izleseydim, o duyguyu tekrar tatsaydım dediğiniz filmler. Benimki de öyle. In Bruges mutlaka izleyin. Çok güzel. Şu an Brüj'ün meydanındayım ama uzun zamandır bu kadar güzel bir meydan görmemiştim ya. İnanılmaz tatlı ışıklar falan meydan. Bu arada Arif'in Filmi önceden söylediği saat kulesi buydu.
Orası orası mı acaba? Ben de emin olamadım.
Bence burası şehir meydanındaydı ve buna benziyordu. Orada filmde de burada bir yerde banklarda oturuyorlardı.
Coming up. What's up there? The view. The view of what? The view down here? I can see that from <laughs> down here.
Ama yani şu meydanın güzelliğine baksana ya, inanılmaz tatlı. Arif göstersene be.
Şöyle göstereyim.
O dediğimiz Yunan restoranına geldik. Şimdi siparişlerimizi verdik ama onlar gelmeden önce meze söylemiştik. Onları yiyeceğiz. Böyle ıspanaklı börek, kalamar, salata, biraz Yunan mezeleri falan var. Şimdi biz bunları yemeye başlayalım. Sonra siparişimiz gelince onları da gösteririz. Şunlar için tam olarak kırk dakika mı bekledik? Bir saat mi bekledik? Burada karışık kebap. Burada şiş tavuk. Arif de burada yine karışık kebabı var.
Benimkisi de öyle ama tavuğu çok beğendim bu arada.
Beğendin mi?
Şunu deneyeceğim şimdi.
Tamam, o zaman bize afiyet olsun.
Neymiş Asya'ymış bilmem neymiş ya. Yemek bu.
Yemek bu. Yemek Yunan'da.
Vallahi.
Arif bu akşam çok mutlu. Dün akşam aç kaldı. Bu akşam Yunan mutfağıyla kendine bir şey çekiyor. Ziyafet.
Yani fasulyesini koymuş on numara. Arpa şehriyeden pilav mı desem bir şey yapmış on numara.
Patatesini.
Yani eti on numara, tavuğu on numara.
Her şey çok güzel. Hakan da memnun. Evet. Yoğurt var, cacık var. Mezeleri gerçekten çok güzeldi. Çok hoşumuza gitti. İyi yani.
Mezeler zaten sadece mezeyle bile doyabilirsin.
Doyabilirsiniz. Aynen. Bu arada buranın adı neydi?
El, El Greco.
El Greco. Ha. Brüj'e gelirseniz El Greco'da yiyebilirsiniz yani.
Aynen. Çok iyi.
Biz bir daha gelirsek burada yiyeceğiz.
Müzikleri zaten biraz gıy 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 ama güzel.
Yunan. Yo, şu an güzelleşti. İlk başlarda şeydi böyle, gıygıydı.
Evet.
Neyse biz şimdi yemeğimizi yemeye devam edelim. <laughs> Merdivenlerden çıkıyor.
Hadi.
Ama ben video çekiyorum diye çok yavaş. Neyse ben artık günü burada bitiriyorum. Biz yemeğimizi yedik, restorandan çıktık. Her şey çok güzeldi, çok lezzetliydi. Şimdi yavaş yavaş odamıza gidiyoruz. Atıştırmalıklarımızı da aldık. Artık yarın Brüj'ün gündüz halinden görüşürüz. Şu an burada bir seferberlik var, <laughs> görmeniz lazım. <laughs> Herkes çok yavaş.
Kralın sarayına doğru.
Allah. <gasps> Düşüyordum. Good morning. Şimdi gelin bakalım neler varmış. Portakal suyu var, konfleksler var.
Burada peynirler, meyveler, o çilek varmış. Şey, buranın kahvaltısıyla ilgili çok kuvvetli değil, iyi değil falan dediler ama bence güzel. Biz dışarıda da bu kadar şey yiyecektik zaten. Şimdi ben kendime kavun alacağım.
Kavun var. O soldaki ne, mango mu ne o?
Evet, mangoyu da çok severim. Mango alacağım.
Çilek var, şeftali var.
Sonra çilek alacağım. Bayılırım. Benim kahvaltım bu. Birkaç tane bundan. Ah, şey var. Fıstık ezmesi alayım bir tane.
İlk defa bu kadar küçük bir şey görüyorum.
Bu, bu arada ben bunu iki günde yerim şeyde. Şimdi biz kahvaltımızı ediyoruz. Bugünkü planımız şimdi şeyde gezmek, Brüj'de güzel e, fotoğraflar, videolar çekmek. Sonra akşama doğru Anvers'e geri döneceğiz. Oradan da Hollanda'ya. Dün geldiğimiz meydana geldik yine ama gündüz halini de görmek istedik. Bir de o In Bruges diye bir filmden bahsetmiştik ya, onun böyle filmin çekildiği sahneleri bulmaya çalışıyoruz. Nerede çekildi diye. Şu ana kadar e, bu meydanda bir şey bulamadık. O saat kulesi tabii ki var ama başka bir şey arıyoruz. O yüzden bugün buraları bayağı gezeceğiz oraları bulmak için. Şimdi Kanlı Bazilika'nın önündeyim. Burası filmde geçiyor bu arada. Giriş beş euro gibi bir şey. on ikide böyle tören gibi bir şey olacakmış. Ona gelir miyiz bilmiyorum ama e, burada Hazreti İsa'nın kanının şişede olduğu söyleniyor. Yani çok bilmiyorum açıkçası.
Up there, the top altar, is a phial brought back by a Flemish knight from the Crusades in the Holy Land. And that phial, do you know what it's said to contain? No, what's it said to contain? It's said to contain some drops of Jesus Christ's blood.
Bazilika tarafı var. Oraya girelim bakalım nasıl görünüyor içi.
Görecek bir şey var mı?
Yani bazilika gibi işte.
Burada yok.
Normal. Klasik.
Aynen. Her yerde olduğu gibi çok bir farkı yok.
Evet. Ya baksanıza kanalın oraya geldik. Çok güzel. Böyle kanallara çıkmak çok güzel ya. Yürüyorsun yürüyorsun sonra güzel binaları olan muhteşem manzaralı bir yere çıkıyoruz.
Brüj'ü beğendik mi Emel?
Çok beğendim. Çok güzel. Bir de şansımıza böyle çok güneşli ya, daha güzel görünüyor. Şimdi bot turu yapacağız böyle. Kanallarda gezeceğiz. Hava güzeldi. İnsanları da görünce böyle biz de bir özendik. Kişi başı on iki euro, otuz dakika falan sürüyor ama kuyruk epey uzun. Kayığımız geldi. Bineceğiz.
Teknemiz, botumuz neyse artık.
Biletlerimizi hazırladık. Botumuz, kayığımız, teknemiz.
Thank you.
Böyle yan yana oturduk en azından. Teknenin balansını ayarlamaya çalışıyorlar oradan oraya ama böyle o tarafa daha çok insan oturdu galiba. Devrilecek gibiyiz. Çok korkutucu.
Aynen, böyle balık istifi birazdan Yunanistan <laughs> sınırından <laughs> mülteciler gibi hareket etmeye başladık.
Aynen.
Do you think this is good?
Do I think what's good?
You know, going around a boat, looking at stuff.
Yes, I do. It's called sightseeing.
Ve otuz dakika gideceğiz böyle.
Şu köprünün üzerindekilerin hepsi kuyruk.
Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, very good morning. Welcome aboard. Bonjour, bienvenue à bord. Nous sommes partis pour un tour par trente minutes. We're gonna make a boat trip for about thirty minutes.
otuz dakika sürecek.
Aynen otuz dakika boyunca gideceğiz.
Premier pont face le pont de Mie qui datait du quatorzième siècle. C'est le plus vieux pont ici à Bruges. This is the oldest bridge from the city, the May Bridge, fourteenth century. Right, the Pelican houses, four houses. They were built in the seventeenth century. The Pelican is a little bit higher than the red door. Porte Rouge, ce sera the
İnsanlar el sallıyor.
Evet.
Pelican.
Aa, şu evler çok güzel.
Evet.
Aa, on altıncı yüzyıldan kalma kiliseymiş önümüzdeki. Geliyoruz şuradaki.
À droite encore, la Maison de Dieu, mille six cent soixante-trois. On the right, more poor houses that were built in sixteen sixty-three. In the middle of that square, the statue from Jan van Eyck. Jan van Eyck was a great Flemish painter.
Şu an en alçak köprülerden birinden geçeceğiz. O yüzden kafanıza dikkat edin dedi. Eğeceğiz kafaları.
It's from that bridge I lost the most of my hair.
Aa, duydun mu?
Ha.
Diyor ki saçımın çoğunu böyle kaybettim kafamı oraya vurarak.
<laughs> Şakalar şakalar.
Aa, ben bile korktum. Benim boyum kısa. Arif dikkatli ol, tamam mı?
Evet.
Hakan sen de.
Kelleniz gidebilir. Taktım, yatın.
Ya.
Aa, çok Arif, kameraya da dikkat et. Aa! Kafanı ka eğsene oğlum.
À droite sur le pont, ça c'est l'entrée de Béguinage.
Emel ne oldu? Geldik mi?
Geldik. Yarım saat sonra vardık.
Ay, vücudumda bir titreme oluştu.
Aynen, şey dengem bozuldu. Bana yardım. Thank you. Thank you.
Thank you. Same to you.
Beyefendi çok nazikti, bana yardımcı oldu.
Ayaklarım titremiş ya. Sana da oldu mu?
Orada galiba kendini çok sıktın.
Hayır, onunla ilgisi yok. Motor sürekli titriyor ya böyle.
Aynen. Şimdi bunu yapmamız iyi oldu, güzel oldu. Gördük yani.
Tavsiye edilir mi?
Edilir.
Bence edilir.
Çünkü bir de adam şeyi anlatıyor. Mesela işte sağda on yedinci yüzyıldan kalma bina, işte şurada okul var.
İlk eski otel falan.
Aynen. Fiyatına kadar söylüyor. Ve şey, sadece o da değil. E, hava güzelse eğer mutlaka bence yapın yani, imkanınız varsa.
Mesela Budapeşte'de de böyle bir şey yapıyorsun ama kanal değil, nehir turu.
Onda çok sıkıldık.
Koca bir vapurla, o bundan çok daha pahalıydı diye hatırlıyorum.
Hem pahalıydı hem de sıkılmıştık.
elli yüz tabii pahalıydı. Bu kaça geliyor? on iki euro yani. Diğeri çok daha pahalıydı.
Bu on iki euro.
Onu tavsiye etmiyoruz.
Ama bunu tavsiye ediyoruz. O yüzden şey yapın, gelin.
Devam edelim ileriye doğru.
Devam edelim, hadi gidelim. Şimdi In Bruges filminde böyle karakterlerimiz bir köprüde oturuyorlardı. Oraya doğru gidiyoruz. Arif uzun araştırmaları sonucunda köprüyü buldu.
Ya.
Ve şunu da söylemek istiyorum. O filmi izlemiştim ben ve Belç- Belçikalı birisiyle tanışmıştım ve ona söylemiştim In Bruges filmini çok seviyorum diye. Bana demişti ki eee, bizi çok üzgün göstermişler, çok depresif göstermişler. <laughs> Beğenmemiş.
Evet, oraya doğru gidelim şimdi. Ya her yerine gitmeyeceğiz tabii de bir iki tane yer var.
Aynen.
Öyle gördüğümüz, denk geldiğimiz olursa gidiyoruz.
Arif, sen bana filmle ilgili bir şey söylemiştin. Neydi? Neden yönetmen iki tane karakteri vardı? Öyle söylemiştin ya.
Ha, ya o filmi çekmeye nasıl karar vermiş? Yönetmen bu şehre geliyor. E, vakit geçiriyor bu şehirde. İlk başta çok güzel geliyor. Hakikaten öyle. E, çok keyif alıyor, kültürleniyor. Sonrasında yapacak pek de bir şey bulamayınca e, içiyor. Karakterler de öyle. Biri çok kültürlü, diğeri hiç bu şeylerden zevk almayan, e, içmek isteyen birisi. Yani gittiği, gördüğü yerlerden pek keyif almıyor, tarihi yerlerden.
O diyor ki, ıh, What's in Bruges diyor.
Karakterler öyle çıkıyor ortaya.
Eh, ne yapacağız burada?
<laughs> Ne?
Bir de böyle duruşu var ya.
Aynen.
Ama izleyin o filmi. Çok bahsettim bakın. Sonra da yoruma yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi?
Bir tanesini bulduk. İkisi burada oturuyordu böyle. Arkada heykel ve o şey kilisenin tepesi çıkıyordu. Orayı bulduk ama onlar için özel bank getirmişler. Bizim için yok tabii ki. Oturamıyoruz.
Muhtemelen set için koymuşlar. Öyle bir şey görmüyoruz.
Aynen, şu an burada öyle bir şey yok. Geldik ama bulduk.
The things you're taught as a child, they never really leave you, do they? So, like, I believe in trying to lead a good life. Like if there's an old lady carrying her shopping home.
Bu şehrin şöyle bir sorunu var. Her yerde fotoğraf çektirmek istiyorsunuz. Mesela şuraya bakın şimdi. Şimdi şurada bir tane şey gördüm. Magnet almak istiyorum ama bir dakika geçemiyorum çünkü bir bisikletli kafile geldi.
Hayda, bisiklet şeyine uğradık ya.
Galiba şey kiralayıp e, böyle gezebiliyorsun sokaklarında.
Aynen, bisiklet çok güzel ama bazı böyle yerlerde yasak olmalı ya.
Gel.
Ha, direkt bin kişinin olduğu, bin kişinin yürüdüğü bir sokakta bisikletle gidilmez.
Aynen.
Ama içeride daha güzelleri yok mu?
Evet, içeride bakacağız.
Aa bak şunlar var.
Hangisi? Sen dedin.
Bakıyorum. Yani şu benim hoşuma gitti. Ben böyle şeyleri severim.
Evet.
Hangisini aldın hemen?
Ee, bir tane göstereceğim çıkınca.
Hmm.
Bir tane kart aldım arkadaşıma. Heh. Bunu aldım.
Hı hı.
Bir de bunu.
Güzel.
Thank you so much.
Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Bu arada şey demiştik. E, sanki köprüde oturuyorlar gibi ama köprüde değil. Bakınca filmin sahnesini şu köşede oturuyorlar. Arkalarına heykeli alıyorlar. O kilise de gözüküyor. Ama bu köprü bir sahnede geçiyordu diye hatırlıyorum. Bir at arabası gibi bir şey geçiyor.
Ama şey,
I don't know, right? I don't know what I believe.
öyle olmasa bile köprünün manzarası güzel. Herkes gelip böyle fotoğraf çektirip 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 gidiyor.
Aynen.
Ben de öyle yaptım. O yüzden
Neyse şimdi yemek yemeye gideceğiz.
aynen.
Karnımız acıktı.
Daha bir yer bulmadık yemek yemek için ama yol üstünde birkaç restoran vardı. Oralara bakacağız.
Restoran bulabildik mi?
Yok ya, bulamadık. Bakınıyoruz. Aslında menüleri genişe benziyor. İstiyorsanız deneyebiliriz ama size kalmış.
Burada birkaç tane restoran var bu arada. Hepsi yan yana.
Aynen. Ama her hepsinde yer yok. Bazıları artık çok dolu. Margarita varmış.
Oturalım mı buraya?
Ama burada yer yok. Var mı ki? Soralım.
Bulduk.
Yol üstünde geçerken bir tanesine baktık. Pizza arıyorduk zaten. Pizza var. O yüzden buraya oturalım dedik. Zaten Anvers'te de çok vaktimiz olmayacak yemek yemek için. Oraya geri döneceğiz çünkü. Hakan nerelisin?
Çanakkale'yim.
Çanakkale'nin neyi meşhur?
Peynir helvası.
Başka?
Ezine peyniri.
Başka?
Çanakkale domatesi.
Bu liste uzadıkça uzanıyor.
Başka Boğazı. Çanakkale Boğazı.
Boğazı da meşhur.
Sen açıl köprünün açılışına gittin mi?
Gitmedim.
Giden oldu mu?
Oldu. Ailemden gidenler oldu. Ceza yemişler durdukları için.
Ne yapmış ailen? Köprünün ortasında mı durmuş?
Köprüde durup e, fotoğraf çektirmişler. Sonra kameraya yakalanmışlar. Ceza yemişler.
Şimdi sen bana sor Arif.
Nerelisin hemen?
Trabzonluyum.
Neresinden?
Of.
Sıkıldın galiba.
Lütfen. Aa, kötü espri.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Ofluyum. Lütfen aşağıya direkt olsun, düzeltiriz.
Saçın tepesi kalkmış Emel'cim. Düzelmiyor. <laughs> Nedense boş ver. O kuş yuvası gibi oldu.
Aa.
Biraz düzelmiş gibi oldu.
Ha. Şey, bana ilkokulda hep böyle söylerlerdi. Öğretmenler tanışırken nerelisin? Trabzonluyum. Neresinden? Of deyince bana diyorlardı ki sen o zaman Allah'a bağlısın. Hiç anlayamıyordum.
Of. Hala anlayabilmiş değilim ben.
Ben de hiç anlayamıyordum ki ne demek Allah'a bağlısın. Sonra dedim ki lütfen bana artık bu espriyi yapmayın. Ama meşhur yemeğini sormadın.
Tamam. Neyin? Ha, en meşhur yemeği kuymak.
Trabzon. Kara lahana çorbası.
Hamsi. Hamsi tava.
Kara lahana çorbası.
Uy. Çorbasını hiç içmedim.
Bir tek onu şeyler içer.
Dolmasını yedim.
Özellikliler.
Tamam. Yemeğimizi sipariş edelim.
Aynen. Biz mekan değiştirdik çünkü o oturduğumuz yerin hem puanı çok düşüktü hem de menüsü falan böyle kötüydü. Bir de kimse gelmedi yani yanımıza. O yüzden başka bir yere geçtik hemen yanındaki.
Aynen, normalde puanına bakıyorduk ama boş yer bulunca hemen oturduk.
Evet, orada bak.
Biraz hoşumuza gitmedi.
iki nokta kaçtı?
iki nokta altı.
iki nokta altıymış ve en, yediğim en iğrenç pizzaydı yazmış birisi. O yüzden biz de kalktık orada.
Ya işte öyle puanlar böyle önemli.
Aynen. Şimdi buraya geldik bakalım. Burada da inşallah yiyecek bir şey vardır yani.
Vardır ya.
Yemeklerimiz geldi. Ben makarna söylemiştim. Bayağı büyük geldi böyle. Baksana.
Güzel gözüküyor.
Evet, ben beğendim. Sebzeli. Siz de burger aldınız zaten. Sizinki de güzel görünüyor bu arada. Beğendim.
Görüntü evet. Tadını bilmiyorum.
Aynen. Hadi bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik çıktık şimdi. Zaten böyle bir, bir buçuk saatimiz daha kaldı Brüj'de. Eşyalarımızı otele bırakmıştık. Onları alacağız. Ondan sonra tren istasyonuna gideceğiz. Oradan zaten otobüsle Anvers'e geçeceğiz yine. Şimdi yine kanal boyunca yürüyoruz. Fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz. Bence Brüj'e böyle bir, bir gün, en fazla iki gün yeter. Eğer tabii böyle her müzeye gireceğim diyorsanız yetmeyebilir ama şehri görmek için yeterli. Bir de bir yerde yemek yedik. Güzeldi. Onun adını yazarım çünkü şu an unuttum. Güzel bir yemekti. Bayağı doyduk. Sanki şimdi daha kalabalık olmaya başladı. Bu kadar kalabalık değildi biz gezerken. Biz erken başladık çünkü. Böyle. Arkadan Hakan. El salla Hakan. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Yollarda yürümeye devam. Ya sokaklara baksana, sabah burası bomboştu. Şimdi adım atacak yer yok. İyi ki erkenden gezmişiz. Tepeyi göstersene bir.
Sabah bu meydanlar bomboştu. Aa, bu arada gelip şeye bakacaktık ya, kan şeyine. Hani gelir miyiz gelmez miyiz diyorduk. Ona gelemedik. Biz gittik bot turu yaptık. Onu unuttum. Oo Arif Bey, <laughs> afiyet olsun. Yemekteyiz'deki gibi.
Aynen. Bir tane şey söyledik. Bilmiyorum tadı nasıl. Mervü. Bir de kurutu pikan mı öyle bir şey.
Bir tane de. Evet.
Bir tadına bak bakayım.
Bak bakalım.
Tavsiye.
Sen tatlı seversin.
Ya görüntüsü üstteki şeyler beni aldatmış olabilir ama böyle dağıldı ya.
Nasıl?
Fena değil yani. Biraz hava basmışlar gibi içine ama güzel.
Pamuk şeker.
Beğendim. Çok kötü değil.
Aynen.
Yenir.
Bizim hala biraz vaktimiz olduğu için geldik. Burada şey yapıyoruz. Dinleniyoruz. Biraz daha tatlı yiyoruz. Sonra gideceğiz.
Tadına baksana Hakan.
Yok ya, ben çikolata rahatsız ediyor biraz.
Çikolata yedim mi? Sabah Nutella'ya götürdün ama iki şişe.
İşte o yüzden hakkımı orada kullandım. Şişe.
Kahvemizi içtik, tatlımızı da yedik. Üç aşağı beş yukarı görmek istediğimiz yerleri de gördük. O yüzden artık geri dönüş vakti. Buradan aslında Lahey'e direkt otobüs vardı ama biz onu almadık. Onun yerine şimdi Flixbus'la Antwerp'e gideceğiz. Anvers miydi?
Antwerp.
Antwerp miydi?
Anvers Türkçesi, evet.
Ha, Anvers'e gideceğiz. Anvers'ten de yine trenle hop Hollanda'ya geçeceğiz. Lahey'e gideceğiz. Böyle yani. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.